Ankara'ya geldiğinizde çok fazla gezmeyeyim, semt semt gezmeyeyim derseniz Ankara Kalesi sizler için biçilmiş kaftan. Çünkü Ankara Kalesi 2200 yıllık bir kale. Zaman içerisinde doğal nedenlerden ve savaşlardan dolayı birçok kez yıkılmış ve yeniden tadilat görerek yapılmış. Buraya geldiğinizde bu eski Ankara Kalesi'nin yanındaki dokuyu görebilirsiniz. Eski evler muhteşem bir görüntüsü var. Ama derseniz daha ne görebilirim buradan diye, Anıtkabir orada, efendime söyleyeyim yüksek hızlı tren garımız şurada, ondan sonra Gençlik Parkı şurada. Yani burada bu noktada Ankara'da bir yere gitmeden de her yeri görebilirsiniz. Ama bizim işimiz gitmekle alakalı. Hadi gidiyoruz. Ankara Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti ama müzelerinde başkenti diyebiliriz. Neden? Çünkü Ankara'da birçok müzeyi görmeniz, ziyaret etmeniz mümkün. Bunlardan bir tanesi de Anadolu Medeniyetleri Müzesi. 100. yılında ve 1997 yılında Avrupa'nın en iyi müzesi seçilmiş. Ana Tanrıça, Tanrıça figürünün yanındayız. Bu figürü daha çok tarih kitaplarında, böyle kapaklarda falan görürüz. Çatalhöyük'te bulunmuş en eski heykelciklerden bir tanesi. Biraz tarımı, biraz bereketi simgeliyor kendisi ve iki elinin altında da iki tane leopar var. 1938 yılında Çatalhöyük'te bulunan bu kıymetli eserde bu müzede ziyaretçileri, yani sizleri bekliyor.
Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde gelip de görmeniz gereken en önemli eserlerden bir tanesi de İnandık Vazosu. Bulunduğu yer İnandık ilçesi olduğu için kendisine İnandık Vazosu demişler. Ama bu dünyada tek bir vazo. Nedeni şu, 2800 yıllık bu vazo sadece dinsel törenlerde dışarı çıkarılıyor ve kullanılıyormuş. Üzerinde de bir sürü tanrıça motifi var. İnanılmaz kıymetli bir eser burada karşınızda. Güneş kursu yaklaşık 4500 yıllık bir güneş kursu, boynuzlar üzerine güneşi temsil eden bir figür var burada. Kalay ve bakır birleşiyor, onu buluyorlar ve ardından bu heykelleri yapıyorlar. Ama kalay ve bakırın birleşmesi aynı zamanda silahların, bıçakların, kılıçların artmasını sağlıyor ve ondan sonra da savaşlar ilerliyor. Bu tabii ki de Hititlerin simgesi ama bu çok fazla bulunduğu için Ankara'da artık Ankara'nın da simgesi olmuş. Ankara deyince akla gelen sembollerden bir tanesi de işte bu güneş kursu.